Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Ukrayna, Rusya başta olmak üzere son durumla karşınızdayız. Rusya'nın Rosgvardiya özel birliklerinin Berdyansk bölgesinde Ukrayna donanmasına ait tüm liman ve gemilerin kontrolünü ele geçirdiği belirtiliyor. Bununla ilgili kanıtlar da Rusya Savunma Bakanlığı tarafından bizzat paylaşılmış. Görüntüleri görmektesiniz. Ukrayna donanmasına ait çok sayıda geminin Rus ordusunun kontrolüne geçtiğini görmekteyiz. Yine Ruslar tarafından bölgede ele geçirilen daha fazla gemi de Rus gazeteciler tarafından servis ediliyor. Ukrayna donanmasına ait birçok geminin artık Rusya'nın olduğunu da söyleyelim. Ukrayna daha önce Ruslar ele geçirmesin diye bir gemisini kendisi batırmıştı. Amiral gemisinden bahsediyoruz. Fakat diğer gemileri Rusların ele geçirdiğini görüyoruz. Yine dostlar, Ukrayna sanayi ve teknoloji sektörü hedef alınmaya devam ediliyor. Rusya Kiev'de Antonov uçak fabrikasına hava saldırısı düzenledi. Fabrika kullanılamaz hale geldi. Ukrayna'nın tüm kritik sistemleri çökmeye devam ederken uzmanlar şu yorumu yapıyor. Ukrayna kuvvetleri hareket edemiyor çünkü ikmal durumları, yakıtları umutsuz durumda. Tüm araçlar hareket halindeyken Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri tarafından iki cepheden sıkıştırıldılar. Haritaya baktığımızda gerçekten de bir bölgede Ukrayna'nın işinin zor olduğunu görmekteyiz. Şunu yazmışlar: kaçmak için geceleri 300 kilometreden fazla ilerlemek zorunda kalacaklar. Doğuda Ukrayna kuvvetleri için oyun bitti şeklinde işgalci Rusların ilerlediğine dair haberler var. Araya haber sıkıştıralım, Ukrayna'ya devam edeceğiz. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Abhazya'da gerçekleşen parlamento seçimlerini tanımadığını açıklayarak Gürcistan'ın toprak bütünlüğünü desteklediğini açıklıyor. Cepheden yeni görüntüler gelmeye devam ederken bu sefer terk edilmiş İMR-2'yi görmektesiniz. Rusya bunu terk etmiş durumda. Rusya saldırısı altında bugün 14 Mart günü Harkiv'den yeni görüntüler görmektesiniz. Zarar görmüş bina ve çocuk parkı, imha edilmiş tank, yanmış araçlar, zarar görmüş binalar, yıkıntı halindeki binaların içinden detaylar ve oluşmuş çukurla ilgili görüntüler Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı tarafından bölgeden servis ediliyor. Rusya'nın saldırısı altında Ukrayna'nın Harkiv kentinde birçok yerleşim yeri kullanılamaz hale gelmiş durumda. Yine Ukrayna haberlerine devam edeceğiz. Ara sıra diğer haberleri de aktaralım. Irak'ta Erbil'deki Patriot sistemlerini görmektesiniz. Fakat hava savunmaları İran'a karşı çalışmadı. Patriot, İran balistik füzelerini engellemek için çalıştırılmadı. Bu da bir soruyu gündeme getiriyor. Füzeler neden vurulmadı şeklinde Amerika ile İran arasında gizli ilişkilerin olduğuna dair haberler var. Zaten bu da bizi şaşırtmıyor. Zaten görmektesiniz, ABD konsolosluğu mavi renk, K24 kırmızı bölge, hedefse de mor renkte gösterilmiş bir senaryonun olduğu ortada.
Yine dostlar, Japonya Dışişleri Bakanı Hayashi Türkiye'yi ziyaret edecek. Japonya hükümeti Japonya Dışişleri Bakanı Yoshimasa Hayashi'nin Ukrayna konusunda temaslarda bulunmak üzere önümüzdeki hafta sonu Türkiye'ye geleceğini duyuruyor. Ukrayna Acil Durumlar Servisi Rus birlikleri tarafından gerçekleştirilen hava saldırısında başkent Kiev'deki 9 katlı apartmanın vurulduğunu ve 2 sivilin hayatını kaybettiğini bildiriyor. Acil Durumlar Servisi'nin Telegram hesabından yapılan resmi açıklamada yerel saatte 05.09'da Rus işgalcilerin düzenlediği hava saldırısında top mermisinin başkent Kiev'in Obolonski semtinde yer alan apartmana isabet ettiği duyuruldu. Kurtarma ekipleri olay yerindeki apartmanda 63 kişiyi tahliye ederken 2 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Öte yandan Sumi eyaletine bağlı Ahtirka kentinde de dün gece yarısı yoğun hava saldırısı gerçekleşti. Vali Pavel Kuzminkov Facebook hesabından şunu söylüyor. Gece müstakil evlerin bulunduğu bölge havadan hedef alındı. Şu anda en az 3 vatandaşımızın hayatını kaybettiğini öğrendik. Arkamda hala evler yanıyor açıklamasını yapıyor. Türk Kızılay'ımızda Ukrayna'nın Çernivski şehrinde yaşayan iç göçmenlere ve sınır hatlarından başka ülkeye geçmeye çalışanlara beslenme desteği veriyor. Kızılay'dan yapılan açıklamada Türkiye'den ulaştırılan yardımları Ukrayna'ya göndermeye devam ettikleri notu da düşülmüş. Ukrayna'da yine çiftçilerin Rusya'ya ait BM-21 Grad çok namlu roket atarı çektiği görüntülerde sosyal medyada servis ediliyor. Yine Donetsk'ten görüntüler görmektesiniz. Donetsk'te Rus savaş uçaklarının uçtuğuna dair görüntüler var. Rus işgalciler Kiev'e hava saldırısı gerçekleştirirken Obolon bölgesinde bir evde hasar olduğu da not düşüldü. Yine dostlar, Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna'dan görüntü paylaşarak şu notu düşüyor. Ukrayna'da Mempes tarafından vurulduktan sonra hava üssüne geri dönmeyi başaran Rusya'ya ait Su-25 saldırı uçağının videosunu görmektesiniz. Yine paylaşılan bir diğer videoda şu cümle kullanılmış. Terk edilmiş depolarda saklanan özel bir askeri operasyon sırasında devre dışı bırakılan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ait milliyetçi taburları ve toprak savunma taburlarının ele geçirilen teçhizatı şeklinde ilginç cümleler kullanılmış. Luhansk ve Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin halk milisleri hem Sovyet yapımı hem de batılı ülkeler tarafından sağlanan teçhizat ve silahları ele geçirdiği ifadesi kullanılıyor. Bizzat kullandığım cümleler Rusya Savunma Bakanlığı tarafından servis edilmiş. Özel bir askeri operasyon ki biz ona işgal diyoruz. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri birimleri Ukrayna ordusunun çok sayıda askeri teçhizatını ele geçirdiği görüntüleri yayınlıyor.
Libya'ya gidiyoruz. Libya'nın başkenti Trablus'ta Ulusal Kıyafet Günü kutlaması yapılıyor. Geleneksel Libya kıyafetlerini giyen Trabluslular kadim kentin sütunları arasında yürüyerek Şehitler Meydanı'na geliyor. Eski kent belediyesi tarafından düzenlenen kutlama töreninde geleneksel kıyafetin önemine ilişkin konuşmalar yapıldı. Belediye Müsteşarı Mufide Cibran, Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'na şunu söylüyor. Geleneksel kıyafetlerimizi koruduk. Çünkü kıyafetlerimiz bizim Libya kimliğimiz demektir. Bu coğrafyaya bağlı kalmamız gerekiyor açıklamasını yapıyor. Özellikle kıyafetin köklü bir kimlik olduğu, herkesin el yapımı Libya kıyafetlerinin değerini bilmesi için kendisinin de kıyafet tasarımları yaptığını söylüyor. Bizler Libya kıyafetleriyle gurur duyuyoruz diyen Cirnazi ise Libya kıyafetlerinin Arap dünyasının en iyi kimliklerinden birisi olarak kabul edildiğini söylüyor. Cirnazi, kadınlara ait olan ve yıllardır unutulan Libya feracesinin bu anma töreniyle yeniden Trablus'ta giyilmeye başladığına da dikkat çekiyor.
والله اليوم أنا حقيقة أنا سعيدة جدا باليوم زي الليبي التقليدي.